Bak ya, tehdit mesajı atıyor bize. Ulan sen kimsin? Tesaret hapı yutmuş galiba. Kim? Adamım var ya aklını alırım aklını. Onları var ya tokat denizi yaparım tokat. sen dur, sen, sen karışma. Aslanım. Siz bana bir sıkıntı vermeye mi çalışıyorsunuz ha? Daha benim gibi bir delikanlı görmemiş. Onu var ya çok fena bozarım bak. Çok fena bozarım. Ulan sen kimsin? yutmuş galiba. Bana bak bu dünyada boşuna yaşıyorsun götünü kaşıyorsun. Hoylos. Haksız bir. Hadi. Rap vakti gelir hiç bugün. Birkaç velet eder sarı metre meşgulüm. Sen tanı başladı tekrardan. Alayını tek direkte yere gömdüm. Kelimelerime yetişebilecek. eşek gibi anır yola bu ne? Sen babasından girdi mi? Hey bana dikkat edin tehlikeli birisiyim. Rap deyince akla gelen kişiyim. Ben senelerdir bu işteyim. Sen üstüne otur oğlum önce onun için. Bir de kelime yapıyor götü olanı. Bana diyorlar ki hayra sezonları. Rapin en kalitelisi bu çal bakalım. Size on sene yeter bu ders adamın Beni bana yazabilecek adam. her babaları benim adı özeniyorlar Sanal alemde kralım diyen klipler deneden aspirin yutar Benimle dans etmek için sen beş sene daha çaba göster öyle gel Sahnede playback yapıp da bana bahsetme sakın rapçiliğinden Ulan beş para etmez flow'un var zirvedeyim diye ağlama göt Yuttuğu aspirinle zirve yapar bu nasıl bir kafa aga ne oluyor lan Bize kafa tutma hayla her zaman kral Askere gittim diye bittim ulan yokluğumda kral olmuş abiler Alırım aklınızı kolpacı piçler Bak bu işlerden başımıza iş alırız. Kurban olayım abi. Sen mahalle esnafıyla konuşmuyorsun oğlum. Bana sıkıntı verecek adamın aklını alırım ben. Ben kendime ait olan şeyi söylüyorum. Yok yani abi yanlış anlama. Biz önceden önlemimizi alalım da... ...yoksa bizim tavuğumuza bir Allah'ın kulu kışmış diyemez. Uygulama olmaz değil mi? Üzerimde emanet var. Sen dalgana bak. Bunları düşünme. Bana da Maziyi çabuk unutmuşsun. Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Fazla açılmasın. Boğarlar adamı Ben dizde isim vermeyi sevmem Kimseye benden reklam yok Tabi bu dizde boğuldu birkaç çocuk Dizlerinizi dinledim hepsi de boş bulan İstanbul'lu yavşak seni Tesbihler bilir lira demişsin Sana senfoni yetmemiş herhalde Baksana bir de şekil yapıp bize diş çekmişsin Bana sökmez senin dizin Seni tarihe gömen Aylazlı bilirsin Neyse zaten her konuşma o kraliçe gelsin Bir de pembe tezkere duyan gerçek reklam için bize diş çakmış Babalar gibi bitirdim askerliği şimdi sana da pembe